Merhaba arkadaşlar, Fenlab Akademi'ye hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda hal değişim grafiklerini işleyeceğiz ve bununla ilgili sorular çözeceğiz. Hazırsak başlayalım hemen. İlk önce birkaç hatırlatmada bulunayım. Aynı maddelerden kütlesi fazla olanın sıcaklık değişimi az olur. Aynı ve eşit kütlede olan maddelerden fazla ısı verilen maddenin sıcaklık artışı fazla olur. Bunları unutmayalım. Soru çözerken işimize çokça lazım olacak. Eşit kütlede farklı maddelerden öz ısısı büyük olan maddenin sıcaklık artışı az olur. Ne demiştik? Öz ısısı büyük olan maddenin sıcaklık artışı az olur. Öz ısısı küçük olan maddenin sıcaklık artışı fazla olur. Devam edelim. Hal değişimlerde katı, sıvı, gaz olaylarını bir bakalım. Katıdan sıvıya geçmeye erime, sıvıdan gaza geçmeye buharlaşma, tam tersi olaylarına ise gazdan sıvıya geçmeye yoğuşma, sıvıdan katı hale geçmeye donma diyoruz. Tabi erimeden buharlaşmaya geçince, yani şu tarafa doğru ilerlendikçe madde ısı alır. Çevreden ısı alır ve çevre soğur, madde ısınır. Tanecikler arası mesafe artar. Tanecikler arası çekim kuvveti azalır. Fakat gazdan katıya doğru ilerlediğimizde ne olur? Madde ısı verir. Maddenin kendisi soğur, çevre ısınır. Tanecikler arası mesafe azalır. Tanecikler arası çekim kuvveti artar ve madde daha düzenli hale gelir. Bir de şunu unutmayalım. Maddenin katıdan sıvıya uğramadan direkt katıdan gaz hale geçmesine süblimleşme diyoruz. Süblimleşme. Şöyle yazalım. Gaz halden sıvı hale uğramadan direkt katı hale geçmesine ise kırağılaşma diyoruz. Şu şekilde yazayım. Kırağılaşma. Bunları unutmayalım. Yine soru çözerken işimize yarayacaktır. Ve devam ediyoruz. Bakın bu grafikler çok önemli. Grafik yorumlamayı öğrenmemiz lazım. Sorularda bolca çıkıyor. Bakalım arkadaşlar. Şimdi bu gördüğünüz grafik maddenin ısı aldığı, yani ısı alan bir maddeye ait bir grafiktir. Şimdi bölmelere ayırdım. 1, 2, 3, 4 ve 5. bölmelerde neler meydana gelir? Nasıl değişiklikler meydana geliyor? Bir bakalım. Bakın birinci bölmede madde katı haldedir. Şurada katı haldedir birinci bölmede.
Bakıyoruz sıcaklığı artıyor. Dikkat edin, sıcaklık şuradan sıfıra kadar gelmiş. Sıcaklık artmış. Aynı zamanda ısı artmış. Sıcaklık artar. Ortalama hareket enerjisi artar. Ortalama hareket enerjisi dediğimiz, şöyle yine hatırlatalım, bir önceki videoda da söylemiştim. Ortalama hareket enerjisi demek sıcaklık demek. Toplam hareket enerjisi ise toplam hareket enerjisi demek ısı demek. Bunu unutmayalım. Pratik olarak bunlar yine lazım olacak bize. Ortalama hareket enerjisi birinci bölmede artıyor. Toplam hareket enerjisi de artar. Yani maddenin ısısı artıyor. Fakat ikinci aralıkta ise ne oldu? Madde katı artı sıvı haldedir ve bu aralıkta sıcaklık değişmiyor. Bakın sıcaklık şu noktadan bu noktaya kadar 0 santigrat derecedir. Sıcaklık değişmiyor. Sıcaklık değişmiyorsa o zaman ortalama hareket enerjisi de değişmez, sabittir. Toplam hareket enerjisi artar. Bakın şunu da unutmayın. Bir madde ısı alıyorsa onun toplam hareket enerjisi sürekli artacaktır. Tamam mı? Madde soğuyor da tam tersi olacaktır. Üçüncü aralıkta ise yine madde burada tek fazda sıvı haldedir. Bakın şunu da hatırlatayım size. 1, 3 ve 5. aralıkta madde tek fazladır. Yani tek çeşittir. Sıvı artı katı, sıvı artı gaz değildir. Böyle olunca ne diyoruz? Madde homojen görünümlüdür. Ama şu şekilde katı artı sıvı veya sıvı artı gazsa madde heterojen görünümlüdür diyoruz. Ve 3. aralıkta sıcaklık artar. Ortalama hareket enerjisi de artar sıcaklık artıyorsa. Her zaman ne dedik? Toplam hareket enerjisi yani ısı artar. Dördüncü aralığa baktığımızda yine bir sabitlik var değil midir? Burada da madde sıvı artı gaz haldedir. Sıcaklık değişmez, sıcaklık sabit. Sıcaklık sabit olduğu için ortalama hareket enerjisi de sabit, değişmiyor. Ama madde sürekli ısı aldığı için toplam hareket enerjisi artar diyoruz. Ve 5. aralığa gelelim. 5. aralıkta madde gaz haldedir. Tek fazladır. Yani homojen görünümlüdür. Sıcaklık artar. Ortalama hareket enerjisi de artar. Dolayısıyla toplam hareket enerjisi yine artar. Bakın şurada eğer ki madde hal değiştiriyorsa, yani şu ikinci aralıkta ve dördüncü aralıkta madde hal değiştirmiştir ve madde hal değiştiriyorsa sıcaklık sabit olur. Sıcaklık sabittir, değişmez. Tamam mı? Devam edelim. Ve şu iki grafiğe bakalım. Maddenin ısı aldığı grafiği az önce gördük. Soğuma grafiğinde de arkadaşlar az önce anlattıklarımızın tersi gerçekleşir. O yüzden onlardan bahsetmedim. Birini bilin. Sorularda eğer soğuma çıkmışsa o ısınmayla ilgili yaptığınız yorumlarının tam tersini yapacaksınız. Ama burada bilmemiz gereken şöyle bir durum var. Bakın donma sıcaklığı ile erime sıcaklığı birbirine eşittir. Örneğin şuradaki maddenin erime sıcaklığı 0 santigrat derece ise donma sıcaklığı da bakın 0 santigrat derece olur.
Kaynama sıcaklığı ile yoğuşma sıcaklığı yine aynı. Kaynama sıcaklığı 100 santigrat derece ise bu maddenin yoğuşma sıcaklığı da 100 santigrat derecedir. Ve şunu da unutmayın, erime ısısı ile donma ısısı birbirine eşittir. Yoğuşma ısısı ile buharlaşma ısısı birbirine eşittir. Ama donma sıcaklığı ile donma ısısı birbirine eşit değildir veya erime ısısı ile erime sıcaklığı birbirine eşit değildir. Neden? Yine bir önceki videoda söylemiştim. Sıcaklıkla ısı aynı şeyler değildir. Bunu da unutmayalım. Tamam mı? Erime ısısı peki ne demektir? Sıcaklığı söyledik. Burada bakın yazıyor. Erime ısısı şu demektir. Bakın bir maddenin şurada var ya, erimesi için gerekli olan şu ısıya, şu aralığa biz erime ısısı diyoruz. Tamam mı? Ve devam edelim. Bakın saf madde ve saf olmayan maddelerin grafiklerine yine bilmemiz lazım. Saf maddelerin erime ve kaynama sıcaklıkları sabitken saf olmayan maddelerin belirli bir erime ve kaynama noktaları yoktur. Erime ve kaynama noktalarında saf maddelerin sıcaklığı sabit kalır. Bakın birinci grafiğe bakalım. Şu birinci grafiğimiz, şu ikinci grafik diye işaretleyelim. Birinci grafikte bakın sabitlik çizgisi var. Eğer bir grafikte sabitlik çizgisi varsa o grafik saf maddeye aittir diyoruz. Bu kesindir. Eğer ki sabitlik çizgisi yoksa bakın şu şekilde değil bu. Dikkat edin, sabit değildir bu. Sabitlik çizgisi değil. O yüzden bu da saf olmayan bir maddeye aittir. Ve şunu da söyleyeyim. Bakın bu madde şu grafik, yani burada bu grafiğin ait olduğu madde katı veya sıvı olabilir. Katı veya sıvı olabilir. Neden? Bakın eğer sıvıysa burada kaynama sıcaklığıdır. Yok, eğer bu madde katıysa şu çizgi ne olur? Erime noktası olur. Erime sıcaklığı olur. Ama bir grafikte iki tane sabitlik çizgisi varsa, iki tane şu şekilde sabitlik çizgisi, böyle devam edelim. Şöyle iki sabitlik çizgisi varsa bu grafik kesinlikle ve kesinlikle katı maddeye aittir diyoruz. Ama tek sabitlik çizgisi varsa, eğer soruda belirtilmemişse bu grafik katı veya sıvıya aittir ama kesinlikle saf maddeye aittir diyoruz. Şöyle. Evet, bakalım bununla ilgili sorular nasıl geliyor? Biraz soru çözelim. Yukarıda X, Y ve Z saf maddelerinin sıcaklık zaman grafikleri verilmiştir. Buna göre bu maddelerden hangileri aynı tür olabilir? Aynı tür olabilmeleri için arkadaşlar donma sıcaklıkları veya kaynama sıcaklıkları aynı olmalıdır. O halde hemen bakıyorum sabitlik çizgilerine, hal değişim çizgilerine. Hal değişim çizgileri aynı olanlar X ve Y'yi görüyorum. Bakın dikkat edin. Erime veya kaynama noktaları aynıdır. O yüzden X ve Y aynı olabilir diyorum. Kesin olmamakla beraber o halde cevabımız X ve Y C seçeneği olacaktır.
Bu soruya bakalım. Yukarıda sıcaklık zaman grafiği verilen maddenin erime ve kaynama sıcaklıkları hangi seçenekte doğru verilmiştir? Bakın size ne demiştim? Eğer iki sabitlik çizgi varsa bir grafikte bu kesinlikle katı madde aittir. Katı madde ait ise birinci sabitlik çizgisi erime sıcaklığını gösterir. İkinci sabitlik çizgi kaynama sıcaklığını gösterir. O halde bu maddenin erime sıcaklığı 10 santigrat derece, kaynama sıcaklığı ise 65 santigrat derece, yani doğru seçenek B seçeneği olacaktır. Şu soruya bakalım. Yukarıda ısıtılarak hal değişimleri gözlemlenen K ve L saf maddelerinin sıcaklık zaman grafikleri verilmiştir. Buna göre K ve L maddelerinin 85 santigrat derecedeki fiziksel halleri sırasıyla hangi seçenekte doğru belirtilmiştir? Hemen bakıyoruz. K maddesine bakalım. 85 santigrat derece bu aralıkta bir yer. L için 85 santigrat derece şurada bir yerde. Bakın. Yine iki sabitlik çizgi varsa bu maddeler kesinlikle katıdır diyoruz. Bakın birinci aralık neydi maddemiz? Katı. İkincisi şurada, ikinci aralık, üçüncü aralık, 4 ve 5 de işaretlersek üçüncü aralıkta neydi? Değil mi? Katıysa burası sıvı. O halde K maddesi 85 santigrat derecede sıvı olacak. Bakın L maddesine bakalım. Şurası katı, değil mi? Sıvı. Şurası da gazdı. Değil mi? Daha önce az önce anlattığım gibi isterseniz videoyu geri sarın. Yine bir bakın. Gaz olduğu için 85 santigrat derecede L gaz olacak. Sıvı ve gaz doğru seçenek B seçeneği olacaktır. Bakalım bu soruya. Sıcaklıkları aynı olan K, L ve M sıvıları özdeş ısıtıcılarla ısıtıldığında sıcaklıklarının zamana bağlı değişim grafikleri aşağıdaki gibi oluyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bakın dikkat edin. A seçeneğine bakalım. K ve L'nin cinsleri aynıdır. Bakıyorum K ve L'nin cinsleri aynı olabilir. Neden? Sıvı diyor bize bakın. Bakıyorum erime sıcaklıkları aynı, hal değişim sıcaklıkları aynıysa aynıdır diyebilirim. Kesin değil ama diyebilirim. O zaman bu cevap olamaz. Şöyle çizeyim. L ve M'nin cinsleri farklıdır diyor. Bakıyorum hal değişim sıcaklıkları farklıysa o zaman bunlar farklıdır diyebilirim değil mi? B de gitti. Bize söylenemezi soruyor. K ve L'nin kütleleri aynıdır. Bakın K ve L'nin kütlesi aynı olsaydı şu K, bu da L. Eğer kütleler aynı olsaydı videonun başında ne demiştim? Kütleleri farklıysa, aynı madde ise kütleleri farklıysa kütlesi fazla olan sıcaklık artışı az olur ya da daha uzun sürer hal değiştirmesi için. Bakıyorum L'nin hal değiştirmesi için 2T kadar süre geçmişken K'nın hal değiştirmesi için T süre geçmiş. O halde bunların kütleleri nedir? Farklıdır, aynı olamaz diyorum.
Doğru seçenek C seçeneğidir. Yine D'yi de okuyalım. L ve M'nin kütleleri farklıdır. L ve M'nin kütleleri farklı olabilir. Bir şey söyleyemem. Farklı madde olabilir. Kütleleri de farklı olabilir. O halde doğru seçenek C seçeneğidir diyoruz. Bakalım nasıl soru sorulmuş bu konuyla ilgili daha önceleri. Bir öğrenci ilk sıcaklıkları aynı olan saf bir sıvıyı özdeş kaplarda özdeş ısıtıcılarla eşit süre ısıtarak yaptığı iki ayrı deneyin sonucunda şekildeki sıcaklık zaman grafiklerini elde ediyor. Bakın soruları çözerken özellikle yeni nesil sorularını lütfen sorunun tamamını okuyun. Yani üstte verilen bilgiyi muhakkak okuyun. Sakın şunu yapmayın. Ya üstteki bilgi gereksiz, ben zaten biliyorum. Yine de oku. Eğer biliyorsan tamam, onu bir daha kullanmayacaksın. Ama üstü oku. Belki bir uyarıda bulunmuş, bir şeyler söylemiş. Bakın burada ne diyor? Bir öğrenci ilk sıcaklıkları aynı. Dikkat edelim, bakın ilk sıcaklıklar aynıymış. 25'e 25, bak altını çiziyorum. Saf bir sıvıyı sıvı olduğunu da söylemiş. Bunlar önemli. Özdeş ısıtıcılarla eşit süre ısıtılarak yaptığı iki ayrı deneyin sonucunda şekildeki sıcaklık zaman grafikleri elde ediliyor demiş. Yani bunu okudum. Okumazsam yanlış cevaba gidebilirim. Yani bunu yapmayın. Buna göre grafiklerde taranmış olarak gösterilen alanda geçen sürenin ikinci grafikte daha uzun olmasını bu saf sıvının aşağıdaki özelliklerden hangisi etkilemiştir? Ne demiş bana? İlk sıcaklık aynı söylemiş, değil mi? Saf bir sıvıya aittir demiş. Eşit süre ısıtılıyor demiş, değil mi? Bakın dikkat edin. O zaman ne kaldı? Hemen bakıyorum ilk önce hal değişimleri de aynı. Sıvının kaynama noktası 45, kaynama noktası 45. O zaman bunların cinsleri de aynı. Cinsleri aynı. Eşit süre ısıtılıyor. İlk sıcaklıkları da aynı. Saf bir sıvıdır. O zaman bunların biri, bakın dikkat edin, kaynaması için, yani kaynama süresi, öyle söyleyeyim. Kaynama süresi 10 dakika geçmişken 20-20 10 dakika sürmüş. Diğerinin kaynama süresi, yani buharlaşma süresi 40-20 ne olmuş? 30 dakika sürmüş. Yine söyleyeyim, videonun başında ne dedik? Kütlesi aynı maddelerse, eşit ısı verilmişse kütlesi fazla olanın, değil mi? Sıcaklık artışı az olur dedik ya da şöyle söyleyeyim, kaynama süresi fazla olur, yani uzun sürer. O zaman kütlesi büyük olan kim oldu? İkinci grafik. Demek ki bunların taralı alanların farklı olmasının sebebi kütlelerinin farklı olmasıdır diyoruz. Doğru cevap B seçeneği olacak. Ve sıradaki soruda size hazırladım. Bunun da okuyorsunuz, cevaplıyorsunuz. Yorumda cevabını yazıyorsunuz. Haydi bakalım. Ve tabii ki de şunu da unutmayalım. Eğer kanala abone değilseniz kanalımıza hemen şu alt köşeden abone olup tıklıyorsunuz ve abone oluyorsunuz. Bildirimleri de açıyorsunuz. Her paylaştığım videodan anında haberdar olup zamanında videoyu izleyip ne yapıyorsunuz? Hemen 1-0 öne geçiyorsunuz. Tabii ki Facebook sayfamızı da takip etmeyi, beğenmeyi unutmayın. Instagram sayfamızı da takip edin. Orada çeşitli notlar, deneyler paylaşıyorum. Pratik notlar paylaşıyorum.
Twitter sayfamız da var. Onu da takip etmeyi unutmayın. Tamam ve arkadaşlarınıza da tavsiye etmeyi unutmayın. Ne diyoruz? Bilgi paylaşıldıkça çoğalır. Haydi bakalım herkes arkadaşına tavsiye etsin kanalımızı diyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.